Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Swamp Attack oynuyoruz. Arkadaşlar, elli like gelirse F C Mobile bölümünün devamı gelecek. Bundan haberiniz olsun. Ben elli like diyorum çünkü ben diğer dev YouTuber'lar gibi otuz bin like alabilecek birisi değilim. O yüzden ben elli like diyorum. Yani siz kaç like atarsanız fark etmez. Arkadaşlar geliyorlar. Arkadaşlar timsahları sevmiyorum ya. Çok iyi benim gibi. Pompalıları var bir de. Geber. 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 Tamam arkadaşlar. Videoda hallettik. Şimdi timsahlar geliyor. Hmm. Hadi kuzen Roy yesene bu. Yesene ya. Hadi kuzen Roy yesene. Zaten herkes bir yandan sıkıyor. Hadi kuzen Roy ye. Yemiyor ya şerefsiz. Evet arkadaşlar, dayanmayı başardık. Dayanmayı, dayanmayı başardık arkadaşlar. İşte budur. Seviye on dört tamamlandı. İşte budur. Aa, hayır, keşke üç bin liraya buna vermeseydim. Bu neymiş? Neyse arkadaşlar, param yok. Bunları alamayacağız. U F O seviyesi sadece U F O alırız. Olarak aldığımız silahları kullanacağız. Bütün silahları geri almak için bize görevi tamamla. Hayır. Olamaz. Zaten hiçbir şeyim yoktu ki. Niye bunu aldım? Aha, U F O. Buzdolabı geldi.
Atalım. Piu. Evet arkadaşlar. Gene bir tane daha geldi. Ve aldık. Dinamitimizi. Bir tane daha geldi. Yes. otuz tane daha aldık. Şunu atalım. Şu çok güçlü. Tamamdır. Evet arkadaşlar, Uzi'miz de geldi. Tamam arkadaşlar, aldık. Arkadaşlar bu da çok yavaş çıkıyor. Neyse. At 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 at. Ay Kuzen Roy, ye şu sinekleri. Geber. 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 Tamam arkadaşlar, molotof da geldi. Molotof atalım. Dinamit de geldi. Uy, ulti açtık resmen. Tamam, bu da geldi. Tamamdır. Ya bıktım senden, yeter. Buzdolabı geldi. Yine buzdolabı geldi. Bir tane daha atıyorum. Tamam arkadaşlar, bunlar bir daha hayatta hareket edemezler. Şu bir daha hayatta hareket edemez. Yeter. Hayır hayır hayır. Ya şuna bakar mısın? Allah Allah. Adam hasta ediyor ya. Patlayıcılar, cephane, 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 yaşasın. Savunma tahtamız var. Oyna. Kilidi açık. Şer seviyeleri. Kendine meydan oku. Şer seviyelerini oyna ve Swamp Attack'ın ustası ol. Oynayalım. Gavur oğlu gavurlar. Ama buradaki canavarlar çok güçlü.
Oha. Yuh. Bu ne? Oha. Bu kadar timsah ne? Neyse ki uzimiz var. Tamam, hepsini öldü. Tamamdır. Uzimiz olmasa var ya pırpır olmuş. Pırpır. Oh no. Çok feci geliyorlar. Galiba öleceğim. Şu ikisi kaldı. Hadi. Geber. Geber. Yes. Bu şer seviyesini bitirdik. iki yüz altın da verdi. dokuz yüz seksen. Bu şart seviyesi tamamlandı. Şunu oynayalım. Hadi başlayalım. Çok mu zor ya? Yok, aslında hiç de zor değil ya. Oo, çok feci geliyorlar. Şunlara bakın arkadaşlar. Geberin. Arkadaşlar oyun bana tüyo verdi. Deli gibi sıkma dedi. Dolmasını bekle dedi de. Ben nasıl dolmasını bekleyeceğim? Şuna baksana. Adamlar obez gibi geliyor. Allah'tan timsah var ha. O sıkıntı. Ay o sıkıntı değil. Allah'tan timsah var. Aha öldüm. Öldüm öldüm. Hayır, hayır, hayır. Geber. Geber. Tamamdır. Bir tane buz doğdu. Hii, olamaz. Dur şöyle çoğalsınlar da öğreteyim. Hoppa. Geber. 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 Senin tipini var ya. Ne biçim bir tip var lan bunda. Geber.
As- aslında arkadaşlar bunları sonlara bırakmak gerekiyor. Çünkü bunlar kabuğundan çıkınca acayip güçlü oluyorlar. Neyse arkadaşlar dayanmamız lazım. Şöyle gidelim. Hayır, ördeği alamadık. Oh no! Bu ne oğlum? Şuna bak. E ben öldüm. Çık abi çık. Hızlı görev oynayalım. Oh yes. Hızlı görev. Arkadaşlar bunda silahlarımız gidiyor diye biliyorum. Bak arkadaşlar dayanmamız lazım. Arkadaşlar şimdi bitti benim galiba. Çünkü benim olması gerekiyor. Öldük. Neyse arkadaşlar. Bu videoda burada sona eriyor. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve tüm bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Bay bay.